Düşüyor ki. Çınısını uçan biraz.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'ye devam ediyoruz.
Baksana daha kötü oldu.
En son burada kalmıştık.
Hasarım, hasarım niye düşüyor ki mesela? Daha kötü oldu.
Sonra, sonra bıçaklarına daha ilk temasta uzuvlar kopacak kadar bildiğini iddia ediyor.
Sallayalım bari yani. Belki çöpte geçelim.
Sonra ediyor.
Bak geçtim ama şöyle bak geçtim ha.
Oy.
Rengi alan o gibi. Aa, ne güzel geçtim ya. Hasar yemiyor ki. Hasar yemiyor ki.
Ne oluyor lan, oyun İngilizceye dönüştü.
Hmm. Yok. En iyisi otuz canla geçmek en iyisi olabilir. Botlar herkesin otuz canla ulti. İyi de değil ki onu bir takviye en iyisi ya bence. Otomatik kasta vuruyor sonuçta. Hiç yoktan iyidir. Ya da smoke bomb da alabilirim. Emin değilim ben ya. Hasbinallah. Bir anda saldırıyor.
Ya Allah.
Geçti geliyor.
Oy boynuna soktum.
Geliyor geliyor.
Al bu da kafana girsin. Patladı lan herif.
Güzel, güzel. Molotov. Molotov süper. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Hızlı bir Molotov geçtim şu saldırıyı. Bundan sonra dikkatli olmam gerekiyor. Ama bu kasırgalar ne? Ama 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 bu, bu ne oluyor şu anda? Roketi al ağzının yayına. Hadi patla artık. Aşağı, yukarı, aşağı, aşağı. İşte bu. İşte bu. Geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz? Üç canım var hadi. Hadi. Hadi çok dikkatli olmalıyım. Hayır. Oh. Hayır. Ya hayır ya. Hayır ya. Ulti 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 geldi. Ulti geldi. Ulti geldi. Ulti geldi. Güzel. Ha, ya ya ama uçan kendisinin hasar vermesinden nefret ediyorum ben ya. Tamam. Tamam. Evet. Yes. Ve ne, ne yapıyorum ben orada? Çöp sadece bir priz kaldı ama bitmiyor. Bitmiyor. Çok karmaşık. Ekranda çok fazla şey var. Hangisine odağımı vermem gerekiyor ya? Yes. Yes. Tamam. Kıl payı, kıl payı. Bitsin artık. Üç tane kasırga ne? Ben sana hasar vermiyor muyum ya? Tamam, hasar vermiyorum. Tamam. üç, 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 tamam.
Çalışın oğlum, çalışın.
Hadi be.
Çalışın lan.
Hayır, sıradaki payı geçti, sıradaki payı geçti, sıradaki payı geçti ve benim beş kartım yok. Ee, hayır. Ya sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Ne, ne, ne istiyorsunuz siz? Bağırmanı çığırayım, ne istiyorsunuz? Sinirlerim bozuldu ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter artık, ikinci kasırga neye geliyor? Tamam, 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 tamam.
Onlar benim taktiği uyguluyor lan.
Ee, ee, yes. Ulti yapıştır. Yapıştır artık. Tamam. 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 Hadi. Hadi. Yes. Yes.
Yes! <laughs> Git bir daha ömrüm hayati organ mafya babası. Aa, yes! <laughs> iki dakika on beş saniyede B X'e çok mutluyum. <laughs> Ben üç saattir uğraşıyorum. üç saatten fazla bile olmuş olabilir. Emin değilim. En az iki saattir uğraşıyorum. <laughs>
Ben şunlara şöyle bir dalsam ne olur lan?
Aa, gel ara he, gel ara. Kötü bir şey diyecektim de neyse. <laughs> Gel ara he. <laughs> Ah, hadi o zaman challenge'da kaldığımız yerden devam edelim. Evet, girmiyorsun. Sıradaki modumuz Carney Carnation. Oh, Carney Carnation'ı hangi silahlar seçtim ben bu arada? Hiç ona bakmadım. Ve Carney, evet. Ne gibi? Speed. Ee, bu iş yapabilir ya. O kadar da kötü olmaz. Ee, şu Peri'den mi? Niye Peri'den oğlum ben ne?
Adamlar patladı.
<laughs> Benim silahları değiştirmem gerekiyor büyük ihtimalle bu arada. Biraz yanlış silahlar seçmiş olabilirim.
Yürüyün lan.
Büyük ihtimalle birazdan öleceğim zaten.
Ya da durun.
<laughs> Evet, öldüm. Silahları değiştirdim. Ve beni bu ekran kör etti.
Tamam şimdi yürüyün.
Yani Lover ve şey iş yapar. Evet, ulti kullanmayı unuttuk. O zaman bol bol perileyelim.
Hadi bakalım. Allahu Ekber.
Ulti var. Perilenir mi? Yok, perilenmez mi? Evet. Aa, tamam, tamam. Süper.
Ne yapayım?
Anlamıyorum ki. Perilenir mi? Yok, bu değil. Bu perilenmez. Şu da yok, bu değil.
<laughs>
Ee, şu perilenmek bu. Bu değil ama. Evet, tamam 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 tamam. Biraz taramam gerekiyor da hangisi şey hangisi değil. Tamam. Biraz da bu şeyinden atalım. Evet, süper. Şu perilenecek bir şey değil mesela.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
E o sorun değil.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Benim kafam şu an.
Hadi bay bay.